Evet, selam aleyküm sevgili takipçilerim. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Beni soracak olursanız ben de elhamdülillah iyi diyelim, iyi olalım Allah'ın izniyle inşallah arkadaşlar. Ben ne yapıyorum bugün inşallah? Ben bu gördüğünüz gibi bu küçük kedi tırnaklarını başka yere alacağım. Arkadaşlar burada karabalıklar çünkü. Bismillahirrahmanirrahim. Gördüğünüz gibi şeyler sık sıklar. Bakalım. Kökle inşallah incitmeden koparabilirim. Aha. Kökle geldi vallahi çok şükür de. Köksüz de oluyorlar da aslında. Köklü olsa daha iyi olur. Çünkü havalar sıcak arkadaşlar. Sıcakta bu yavruyu geri şey yapayım ben. Yerinde kalsın bu. Havalar sıcak. Sıcak havalarda bu kedi tırnakları tutar. İnşallah Allah'ın izniyle. Bir de çay çiçekleri tutar. Çay çiçekleri dedim. Yaprak güzelleri arkadaşlar. Yaprak güzelleri de olur. Her mevsim. Tek elle çekiyorum arkadaşlar.
Çekebildiğim kadar İnşallah güzel çekilir. Bir saksı aldım. A101'den şey gelmemişti arkadaşlar. O bazı arkadaşlarım paylaşmıştı o çiçeği. İsmini bilmiyorum da şeye benziyordu. Melek kanadı çiçeğine benziyor. Hatta ben çalışana da sordum. Dedi teyze hiç bu hafta öyle bir çiçek gelmemiş. Nasıl oluyor bilmiyorum acaba. Sattılar mı? Bitirdiler mi? Ben bu videolarıma da hep böyle oluyor. Evet arkadaşlar, yine videom bölündü. Yapacak bir şey yok. Bunu da alıyorum. Bu da çünkü burada birkaç kök bir şeydir. Birleşik. Bakın bu da bu kalsın. Burada var. Bunlar. Burada acaba bu bir kök mü? He, o bir kökmüş. Bunlar kalsın. Arkadaşlar bu da roze çiçeği. Bunu da buraya ektim ama burası ona acaba dar olur mu bilmiyorum. Buradan da şey alacağım. Roze çiçeği alacağım. Çünkü burada büyümüyorlar arkadaşlar. Şunu alayım. Bu tam buranın dibindedir. Yeri dar. İnşallah ölmez arkadaşlar. Toprağıyla beraber alayım. Burada da var ya. Burada da kedi tırnağı yeşermiş. Minnacık. Bunun dibinde de bir tane çıkmış. Roze çiçeği. Bunlar geçen sene çok renkleri çok harikaydı arkadaşlar. Üç renkti. Tohumlarını buraya ben serpiştirdim. Yeşerdiler ama şey oldu. Büyümüyorlar yani. Şimdi çoktan büyüyüp çiçek açmaları lazımdı. Burada iki kök var. Onlar kalsın. Aynen.
Arkadaşlar bu akşam sefam da maşallah akşam bir güzel açmıştı. Bir güzel açmıştı. Çekip de sizinle paylaşamadım. Flaşımı açmayı bilmiyordum. Böyle bir kökte gördüğünüz gibi bakın. Kırmızı, kırmızı sarı karışık. Harika renkler açmıştı ya. İnşallah yakalarsam, Allah nasip ederse size çekerim. İnşallah. Evet arkadaşlar, A101'den bu saksıyı aldım. Drenajlarını açayım. Açtım. Burada kuruyan şeyim var. Gülüm vardı çiçeğim. Evet arkadaşlar, bunlar ceviz kabukları. Altına boşaltacağım saksının. Göstereyim şöyle sizlere. Boşalttım. Bu da topraktır. Bahçe toprağı komşudan aldım. Yumurta kabuğu ekleyeceğim yanına. Zaten kedi tırnakları toprak ayırt etmezler arkadaşlar. Hatta böyle bu topraklarda daha güzel yetişirler. O yüzden sorun yok. Torfum var ama karıştırmayacağım torfumu.
Evet arkadaşlar, yumurtaları karıştırdım. Evet arkadaşlar, bir sitemde bulunacağım. Sevgili takipçilerime. Bazı arkadaşlar, ben hangi kanalı şey yaparsam abone oluyorum. Bulursam. Sağ olsunlar. Bana olanlar olur. Allah razı olsun. Ama tam biraz arttı derken bir bakıyorum ki çıktılar geri. 2-3 tanesi birden çıkıyor. Niye çıkıyorsunuz arkadaşlar ya? Orada kalsın abone. Size bir zararı yok. Para pul gitmiyor. Bir şey gitmiyor sizden. Bize destek veriyorsunuz arkadaşlar, sevgili takipçilerim. Kanalımızın ilerlemesi için destek veriyorsunuz. Allah razı olsun olanlardan. Bazı takipçilerim, Allah razı olsun. O Antepli olsun. Şey o bahçemizin hikayesi kanalı olsun. Ayten Hanım'ın kanalı olsun. Gül Sukulent olsun. Meri Hanım olsun. İki tane Nilüfer Hanım var kanalları. Ayrı Nilüfer Hanımlar. Allah hepsinden razı olsun. Bu korkuyoruz ki o abonelerin çok olanlardan korkuyorum ben şey olmaya. Hani komşu olmaya korkuyorum. Çünkü artık onlar <laughs> almışlar yürüyorlar maşallah. Bize bakmıyorlar. Demiyorlar ki bunlara da yardımcı olak. Bunlar da biraz ilerlesin. Devam etsinler. Lütfen rica ediyorum. Siz bol bol 100.000 falan aboneleri olan kişiler, bizim gibi küçük olan kanallara da bakın. Dışlamayın arkadaşlar. Bize de destek verin. Bazılarını severek izliyorum. Ben kendim de seviyorum doğayı, köy işlerini, köy bahçelerini. Bizimki kısıtlıdır benimki mesela. Balkondan balkona gidiyorum. Başka da yerim yok yani. Bir damda var biraz yeşillik ekmişim. Biraz bahçe az bir şey aşağıda, çok az. Böyle bir kilimlik yer. Rabbim inşallah herkesin gönlüne göre versin, hayrını görsünler. Onlar tabii ki bol böyle tarlaları büyük olanlar, bostan falan, millet seviyor öyle şeyleri. Ben kendim de seviyorum.
Ama desteklerinizi de bekliyoruz arkadaşlar. Lütfen bizi de dışlamayın. Ben bir sürü kanala abone oldum. Söylüyorum da size hani komşu olmuşum diye. Çıt yok kimseden. Bazı hani tek tük oluyorlar sağ olsunlar. Geri dönüyorlar bana. Allah razı olsun. Olandan da olmayan da. Ama birbirimize büyük kanallar bize de destek versinler lütfen. Korkuyorum vallahi ya. Diyorum aha bunun abonesi çoktu. Şimdi ben abone olsam da bu bana olmaz diye korkuyorum ki abone olayım. Ama birçoğuna olmuşum. En çok da benim gibi, bizim gibi yeni gelişen, yeni kanal açan insanlar, vatandaşları, takipçilerime abone oluyorum ben hepsine. Sizden de bekliyorum inşallah desteğinizi. Evet arkadaşlar, toprağımı doldurdum. Bu video biraz uzun oldu galiba. İnşallah sıkılmazsınız sevgili takipçilerim. Şimdi ekmeğe geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bunların öbür ismi neydi ya? Biz bunlara şey diyoruz aslında Kürtçe. Pirpirim çiçeği diyoruz. Pirpirim de semizotudur arkadaşlar. Bu kedi tırnağı ismini de YouTube'da duydum ben. Buna birbirine yapışık mı ne sanki? Bakayım. Vallahi maşallah toprağı da gayet güzel oldu arkadaşlar. Çıldırırlar artık burada. İnşallah. Değişik hangi renkler var bilmiyorum. Çünkü bir kısmı açmamış. Bir kısımları açtı. Sevgili dostlarım. Bu şeyi de ortaya ekeceğim. Rozet çiçeğini de ortaya ekeceğim. Ha, bu ortaya arkadaşlar. Hepsine de yeter bence. Bu neymiş? Ha, bu da roze çiçeği. Seni de buraya ekeyim canım.
Evet arkadaşlar. Ektik. Gayet de güzel oldu maşallah. Bir de can suyularını da vereyim. Sevgili dostlarım. Toprağım da arttı. Bunu da inşallah başka zaman kullanırız Allah nasip. Bu ben bilmiyorum bu şeyler bu sene niye böyle oluyor ya benim yaprağı güzellerim arkadaşlar. Şey sürekli bit unu oluyorlar, un biti oluyorlar. Bunda da var ama az önce elimle temizledim. Kaç tane çektim attım. Acaba toprağını mı değiştireyim ben bilmiyorum ki ne yapayım. Evet dostlarım. Videomu beğenirseniz beğeni atmayı, abone olmayı ihmal etmeyin. Zübeyde ablanıza, Zübeyde teyzenize lütfen abone olanlar çıkmasın. Yerinizde durun. Allah'a emanet olun.